Kanalıma abone ol, like at, bildirimleri aç. Şimdi delikanlı Demir'i benim yenmem lazım. Benim de adım Frank'se delikanlı Demir'i yapacağımı biliyorum ben. Onu çok fena döveceğim. Ha ha ha, delikanlı Demir'den intikam alacağım. Ve delikanlı Demir'in şu anda torunu gelmiş. Torunundan da bana ne ki ya, Allah'ım yarabbim. <laughs> Ay. Delikanlı Demir'le birazcık sohbet ettim ben de. He, burada gizli birisi var. Şurada ha, binaya gidiyor. Umarım kötü birisi değildir. Neyse ben gideyim bari. Şöyle. Bayağı konuştuk zaten delikanlı Demir'le. Delikanlı Demir neredesin? Yanına geliyorum. <clears throat> İşte buradasın. Hmm. Torunu da burada. Hayır, beni kaçırıyorlar. Hop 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 hop. Aa, M.ç.u yardım et. Delikanlı Demir'i kaçırıyor bu. Benim kabusuma giren adam. Hayır. on beşinci bölüm aşkına. Hyper City aşkına. Hayır. <laughs> Seni çok gizli bir yere götüreceğim. Ben çünkü bir psikopatım. Ha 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 ha. Hayır. <laughs> Aklın başına gelsin. Çıkamayacağın kadar buraya şey yapacağım. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Ha ha ha. Aklın başına gelir de artık öleceksin delikanlı Demir. Ha ha ha. Hayır, beni bu yüksek yere çıkartma. Çok yükselteceğim. Ha ha ha. Delikanlı Demir. Bunu sen istedin delikanlı Demir. Hmm. Hep kabuslarına girdim delikanlı Demir. Artık gerçekten öleceksin. Ha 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 ha. <clears throat> Ha ha ha. Ha ha ha. Daha bu kadar yükseklik yeter bence. Ha ha ha.
İmdat, kurtarın beni. Oh, çok yüksek burası. Ay. Ha ha ha, hazır ol düşmeye. Benim de elmas kılıcım var. Meçhu'nun da var. Ama Meçhu seni kurtarmaya gelemez asla. Çünkü ben Frank'im. Git aşağı. Ha ha. Öldü. Artık delikanlı demir diye birisi yok. Ha ha ha. Oh, bacağım sakatlandı. Neyse. Ha ha ha. Bunu Meçhu'ya haber edeceğim şimdi. <laughs> La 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 la. He? İşte seni o apartmanda gören adam. Ben Delikanlı Demir'in kabuslarına giriyorum ve Delikanlı Demir'i şu yüksek yerden ittim. Ne? Ne ne yaptın sen? Ah, senin Allah... Sen şimdi görürsün, geberteceğim seni oğlum, geberteceğim. Sen ne yapıyorsun? Frank misin nesin? Hemen fakire haber etmem lazım bu olayı. Fakir, Ayşe. Fakir. Ne oldu? Frank denen adam Delikanlı Demir'i öldürdü. Ne? Gerçekten mi? Evet. Ay, hemen onu yakalamamız lazım. Çabuk. Neredesin ulan? Kabuslarına biz de gireceğiz. Delikanlı Demir'i öldürmek ne demek? Ugh. Ayşe ve Fakir'i çağırdım. He, Ayşe ve Fakir'miş. Bana ne? Birisi Delikanlı Demir'in kızı, birisi de Fas Fakir. Hmm, dalga geçme bak, onlarla gebertirim seni bak, gebertirim. Ah. Vallahi hmm, çok yaparsın. Allah kaşınma, kaşınma artık, kaşınma, gerçekten çok fena olacaksın. Fakirle Ayşe'yi getirdim buraya. Fakir, Ayşe. Şuna bir vuralım hadi. Hayır, o gerçekten güçlermiş. Allah. Ah. Aklın başına geldi böyle. Frank artık yok. Ah. Ama bu sandığınız gibi değil. Aslında o hikaye gerçek değil. Şimdi anlayacaksınız. Ben de evime gideyim uyumaya bari. Delikanlı Demir. Onun da mezarını yaptık. Hadi bakalım. Delikanlı Demir'in yerine ben başkan oldum artık. Haydi bakalım uyumaya gelelim. Ah. Ah, her şey bir rüyaymış arkadaşlar. Kabus görmüşüm. Delikanlı Demir rüyamda ölüyordu. Frank denen adam öldürüyordu. Ah. Hemen Delikanlı Demir haber etmem lazım.
Ding. Zemin kat. Sabah olmuş ya valla. Ama çok kötü rüya gördüm ben valla. Kabus görmüşüm. Hemen delikanlı Demir'e söylemem lazım bu olayı. Fakir. Hı, ne oldu? E, ben rüyamda delikanlı Demir ölüyordu. Bir Frank denen adam, psikopat adam delikanlı Demir aşağıdan atıp öldürüyordu. Aa, evet ben de aynı rüyayı gördüm seninle. Ne? Ayşe de aynı rüyayı gördü. Bu şehirdeki herkes aynı rüyayı görmüş. Ne? Çok saçma. Delikanlı Demir de görmüştür büyük ihtimal arkadaşlar. Evet. Fakir, ben ve Ayşe üçümüz birlikte rüyamda o şeyi öldürüyorduk. Frank'i. Çıkamadım ya. Hemen bunu şeye haber etmem lazım. Delikanlı Demir. Hı, ne oldu? Ha, ne, neden geldiğini anladım. Ben rüyamda ölüyordum. Evet. O Frank denen psikopat adam beni öldürüyordu. Bu arada gerçekten o Frank denen adam yaşıyor. Ne? Ama bu şehirde değil, merak etme. Hep kabuslarıma giriyor benim. Ama bu şehirde yaşamıyor. Oh. Ve yaşamayacak da. Bayağı uzaklarda yaşıyor. Yurt dışında yaşıyor. Oh vallahi o Frank denen adamdan kurtulduk. Şehirdeki herkes onun kabusunu görmüş. Vallahi nasıl bir şeydi o ya. Benden ne istedi ki o Frank? Belediye başkanısın ya, o yüzden olabilir. Aa, ol- olabilir evet. Hadi görüşürüz. Şuradan bir gidelim arkadaşlar. Delikanlı Demir'in de haberi var zaten. Herkesin haberi var. Herkes onun haberi gazetelerde çıktı arkadaşlar. Haberlere haberlere yayınlandı. Gazetelerde yayınlandı arkadaşlar. Evet. A ne? Ne saçma bir şey ya. Rüyamdaki şey bu değil mi? Arkadaşlar sanırım rüyaya yansımış bir şey. Allah'ım bunu kırmam lazım benim. Jetpack'imle şurayı kırayım. Ya ne saçma bir şey. Rüyadan buraya yansımış arkadaşlar. Yoksa bu gerçek mi arkadaşlar? Olabilir. Arkadaşlar gerçek de olabilir. Bilmiyorum. O daha çok var ya. Bayağı uzunmuş. Delikanlı Demir rüyamda ölüyordu be. Herkesin rüyası. Tamamdır. Şuraya gelelim. Üç tane. Çok kötüydü be. Çok kötüydü be. Allah. Aa. Ay, rüyaya yansımış ya. Çok kötüydü. Fakir valla çok kötüydü ya. Rüyaya yansımış o büyük kule. Evet. Nasıl olmuş bu? Ah. on altıncı bölümde görüşürüz. Görüşürüz.